Selam ve rahmetullah.
Sevgili kardeşlerim, gecenin bu saatinde demek ki çok önemli bir mesele var ki burada toplanmış bulunuyoruz. Bu münasebetle hepinizi hürmet ve saygıyla selamlıyorum. Sevgili kardeşlerim, size kardeşim diyorum, kendimi genç hissediyorum. Onun için size kardeşim diyorum. Sevgili kardeşlerim, 90 senedir hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyorlar. Yalan söylüyorlar, yalan, yalan. 15 Temmuz 2016 tarihinde ilk defa millet egemenliği eline aldı. Sevgili kardeşlerim, bu millet inanın sanki harp akademilerinde okumuş ama milli manada okumuş insan gibi daha Ankara'da ne olup bittiğinin farkında olmamalarına rağmen insanlarımız hemen stratejik noktalara hücum etti. Alçaklara size fırsat vermeyeceğiz dedi. Bu bakımdan hepinizi hürmet ve saygıyla selamlıyorum. AK Parti ile uzaktan yakından alakadar olmamama rağmen 20 dakika sonra 4 çocuğumla beraber Mimar Sinan'a koştum. Çünkü bu bir parti meselesi değil, yurt meselesi, namus meselesidir, varlık yokluk meselesidir. Aziz kardeşlerim, ben tarafsız olduğum için, partisiz olduğum için benim sözlerim beni bağlar. Kimseyi bağlamaz, ben hukukçuyum.
Şu meselenin özünü bir de farklı manada size arz edeyim de niçin gecenin bu saatinde burada bekliyorsunuz? Bunu bir de benden dinleyin. Biliyorsunuz bundan 7-8 sene önce bir balyoz davası, ay ışığı, sarı ışığı, sarı bilmem ne davası çıktı.
Sarı kız.
Sarı kız. Subaylarımız güya darbe yapmak için teşebbüse geçmişler. Hemen savcılarımız, hakimlerimiz meseleye müdahale etti. Subaylarımız, ordu kumandanlarımız, hatta Genelkurmay Başkanımız yargılanıp mahkum oldu. Sonra ne oldu? Sonra tutturdular, dediler ki ya burada bir hile var. Neymiş bu hile? Bunlara kumpas kurdular. Ya 40 senelik hukukçuyum ben. Bu kadar savcı, bu kadar hakim bu kumpasını nasıl düzenlerler? Kumpasın manasını da araştırdım. Kumpas teknik bir ölçüm aletiymiş. Ya bu olsa olsa bir iftira olur. Neyse subaylarımız yargılandı. Mahalli mahkemelerce, sonra Yargıtay onayladı. Bu kumpas başını aldı gitti. Bir de baktık ki anayasa ya bireysel başvuru hakkı doğdu. Vatandaşa bu hakkı vermediler. Bu subaylara verdiler. 2012'nin Eylül'ünden önce o işlenen suçlar, suçlular, mahkumlar Anayasa Mahkemesi'ne başvuramaz dediler. Subaylarımız, generallerimiz, paşalarımız, Genelkurmay Başkanımız hemen çabuk çabuk Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Anayasa Mahkemesi zaten mahkeme değil. Çabuk çabuk bir karar verdi. Dediler ki bunlara kumpas kurulmuş, bunları beraat ettirelim. Beraat ettirdiler. Hemen o gün tweet hesabıma şunu yazdım. Bu beraat değil, bu bir aftır.
Sonra ne oldu arkadaşlar? İşte can alıcı nokta bu. Bizim Türk Silahlı Kuvvetleri hemen bir açıklama yaptı. Dedi ki benim bu kıymetli paşalarıma kumpas kuran, iftira edenlere hesabı sorulsun. Ben dedim kendi kendime, herhalde devletin bir bildiği var elbette. Aziz kardeşlerim, baktık hemen paralelcilerin ki şerefsizlik yaptılar, inlerine girdiler. Peki bunlardan hesap sorulsun dedi Türk Silahlı Kuvvetleri. Peki arkasından ne oldu? Hemen bu bizim kıymetli misafirlerimiz, subaylarımız devletin aleyhine korkunç tazminat davaları açtılar. Bu vatanperverler. Biz vatandaş olarak 10 bin liralık bir tazminat davası alsak 10 sene sürer. Bunların davaları 11 sene sürmedi. Yüklü yüklü tazminatları aldılar. Neredeyse de tutuklanmalarına şükredecekler. Aziz kardeşlerim, peki bununla yetindiler mi? Satır aralarına neyi sıkıştırdılar hemen? Gene Türk Silahlı Kuvvetleri dediler ki bu bizim paşalarımıza, subaylarımıza kumpas ancak siyasi irade arkalarında olursa açılır. İşte biz burada bu sebeple bulunuyoruz. Demek ki bir siyasi irade varmış bu kumpasın arkasında. Bu siyasi kumpasın arkasında ben siyasi irade olmadığıma göre birileri var. Demek ki hükümet var. Şimdi aziz kardeşlerim bak, herkesten farklı bir şey söylüyorum ben. O televizyona çıkıp da güya fikir beyan eden adamlara siz aldanmayın. Onları ben tahıl ambarındaki tavuklara benzetiyorum. Tahıl ambarında olmalarına rağmen eşiniyorlar. Güya Türk Silahlı Kuvvetleri ilk defa darbe yapıyormuş da, bunu paralelciler yapıyormuş da, şunu şöyle yapıyorlarmış da böyle yapıyorlarmış. Sizi şaşırtıyorlar. Bakın sevgili kardeşlerim, ne diyorlar şimdi televizyonda? Yetkililer diyorlar ki ya biz söyledik ki bu emir komuta zinciri altında değildir.
Aziz kardeşlerim, bu ayaklanma, bu darbe harekatı emir komuta şeyinde olsa, çizgisinde olsa meşru mu olacaktı? Hayır. Demek ki biz şuraya saklanan nokta üzerinden burada bulunuyoruz. Çok büyük görevimiz var aziz kardeşlerim. Bakın ben size şunu söylüyorum bir kıymetsiz kardeşiniz olarak. 1970'te beni Edirne Kapı Talebe Yurdu'nda aldılar, Bodrum'a indirdiler. Bana hesap soruyorlar. Erbakancı olmamın hesabını soruyorlar bana. Onlara dedim ki, bakın baylar, benim arkamda kimse yok. Beni burada öldürürseniz benim cesedim burada kalır. Kimse gelemez, alamaz. Ben kadavraya giderim ancak. Ama sağ kalırsam, bana bir tokat vurursanız kan davası yaparım bunu, kan davası güderim. Şimdi bütün millet şu aziz kardeşinizin ağzından duysun ki Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kılına zarar gelirse hepinizden bunun kanının alınmasını istiyorum. Hiç kimse buna cesaret edememeli. Çünkü bu bir Tayyip meselesi değildir. Bir AK Parti meselesi değildir. Bu bizim milletimizin namus meselesidir. Namus meselesi. Bakın şu bizim subaylarımızın rezaletine, bir darbeden çok beni rezil ediyor. Nedir bu? Aziz kardeşlerim, bir yavere, koskoca Cumhurbaşkanına hizmet etmekten daha büyük ne şeref olabilir? Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanına sen hizmet ediyorsun. Senin görevin ona sadakat değil mi? Sana ne vaat ettiler de buna ihanet ediyorsun? Sen bir genelkurmay başkanının özel kalem müdürüsün. Yıllarca yanında bulunuyorsun. Hanımına söylemediğin sırları sana söylüyor. Sen bunun boynuna kemeri nasıl koyuyorsun? Sen ne biçim subaysın? Sen karından utanmaz mısın? Çocuklarından utanmaz mısın? Milletinden utanmaz mısın? Aziz kardeşlerim, sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Bakın, bak ben size söylüyorum. Bu darbe harekatı, bu ayaklanma, bu isyan Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye doğrudan doğruya müdahalesidir. Bunu küçümsemeyin.
Bunu subayların üzerine atarak kurtulamazsınız. Bunu Fethullahçıların üzerine atarak kurtulamazsınız. Bu kumpası tamamı bu kumpasın içindedir aziz kardeşlerim. Türk milletinin, Türk devletinin, Türk milletinin değerlerinin sahibi sizden başka kimse yoktur. Bakın aziz kardeşlerim, şimdi Ankara'dakilere bakın. Bunları yanında çalıştırdıkları adamlar derdest etti. Bunlar size vaatte bulunsalar ne kadar kıymet olur kardeşlerim. Bunlar ben şimdi uçağa binsem 7 milyar insan bana dese ki sana bir şey olmaz gideceğin yere kadar. Ben onlara itimat eder miyim? Etmem. Çünkü düşecek uçağa 7 milyon insan, 7 milyar insan olsa onların etkisi olabilir mi? Ankara'daki insanlarımızın kendilerini kurtaracak dermanı çaresi yok. Siz müdahale ettiniz. Şöyle kısa bir not da arz ederek konuşmamı bitirmek istiyorum. Rahmetli Ecevit'in zamanında Ecevit'in Adalet Bakanı Of'ta dolaşıyor. Of'ta dolaşıyor. Bir çobana rastladılar. Çoban hazırlanmış yaylaya gidiyor. Çobanı küçümsüyorlar. Zavallı adam halini hatırını soralım hani belki bize bir rey verir diye. Fakat Oflu çoban bunları küçümsüyor. Oflu çobanın önünde 600-700 koyun var. Onlar çoban sanıyor ama çoban kendini hazırlanmış Viyana'ya sefere çıkan Osmanlı padişahı sanıyor. Hemen arabanın kapısını açtı. Arabanın ön kapısını açtı. Ön kapısından biliyor ki yani bakan ön tarafta oturur. Dedi ki biz sizden bir şey istemiyoruz. Siz memleketi idare edin yeter. Şimdi aziz kardeşlerim, biz Ankara'da oturanlardan şunu istiyoruz. Siz bizim değerlerimize sahip çıkın. Biz her türlü mihnete, sıkıntıya katlanırız. Hatta siz dara düştüğünüz zaman sizi bile kurtarabiliriz. Sevgili kardeşlerim, Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasındaki yaverin yüzüne bakıyordum.
Sayın Cumhurbaşkanımız konuşurken acaba bu yaverin hoşuna gidiyor mu gitmiyor mu diye. Çünkü onun mimiklerinden, Sayın Cumhurbaşkanımızın Allah demesinden, peygamber demesinden, Kur'an demesinden memnun oluyor mu olmuyor mu diye. Çünkü ben Trabzon'un Sürmene ilçesindenim. Küçüklere derim, hor hor derler bizim doğduğumuz köye. Oradan olmak demek, harp akademilerinde okumak demektir ayrıca. Ben onun mimiklerine bakarak onları anlamaya çalışıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasındaki zat, onu koruyan adam değilmiş, meğer cellatmış, cellat. Bu duygularla hepinizi hürmet ve saygıyla selamlıyorum. Allah'tan başka bizim kimsemiz yoktur. Vatanımızı da, milletimizi de, hükümetimizi de, partimizi de, AK Parti'yi de herkesi siz kurtaracaksınız. Bu hükümetin, ben AK Parti'ye rey vermemiş bir insan olarak söylüyorum, tarafsız bir insan olarak söylüyorum. Bunların hizmetlerini görüyorum. Geçen gittim Yaşar Nuri'nin cenazesinden gelirken Üsküdar'dan beri tarafa geçtim. O büyük ihtişamlı deniz altından geçişi gördüm. Dedim ki Allah razı olsun bu adamlardan. Acaba dedim iktidarda başka bir parti olsa 10 sene 20 sene değil 1000 sene olsa 1000 sene 1000 sene aklına böyle bir eseri vücuda getirmek gelir mi diye. Onun için aziz kardeşlerim, bu partinin de, bu partiyi yöneten insanların da kıymetini bilelim, onlara sahip çıkalım ve değerli kardeşlerim, gece gündüz nöbet bekleyelim, emirlerini emir telakki edelim. Onları da biz kurtaracağız, kendimizi de biz kurtaracağız. Hepinizi beni dinlediğinizden dolayı saygıyla selamlıyorum. Selamun aleyküm.